Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün kış hazırlığı olarak bolca domates sosu, menemenlik ve yeşil fasulye konservesi hazırlıyoruz. Ama öncesinde sebzelerimizi almak için bahçeye gidiyoruz. Bahçe diyorum ama aslında ucu bucağı görünmeyen tarlalar. Tabii elmalara bir kaptırdık ki kendimizi sormayın gitsin. Hele ki elimizle toplayınca daha da bir bereketlendi. Sıra geldi domateslere. Domates tarlasına da girdik. Bolca topladık. Fransa'da ve Avrupa'nın birçok şehrinde böyle büyük kocaman tarlalar var.
Kolay gelsin.
Gidiyorsunuz, alabildiğiniz kadar meyvesini, sebzesini, mevsimde artık ne varsa onları topluyorsunuz. Kasada ücretini ödedikten sonra da evinize götürebiliyorsunuz. Tabii toplama kısmı tamamen size ait olmuş oluyor.
Yani gidip Kars'a ekşi topluyordu.
Dağ ışkınını bilir misiniz? İşte onun yaprakları da aynı şekilde bahçede var.
Al sana ek- ekşi. Toplayan da biziz yalnız, dikkatini çekerim.
Ama maalesef orta kısmı tutmuyor. Yani asıl olan kısmı olmuyor ama bu şekilde yaprakları da çok güzel.
Dağ, dağ taş dolaşıyor böyle saklamış.
Fransızlar ve Almanlar genelde çok güzel tartlar, turtalar, reçeller yapıyorlar.
Bak şu yanındaki de güzel şey.
Ama bizim kültürümüzde sadece tuzlanıp yeniliyor. Bu kadar. Elimizdeymişken biraz daha taze havuç toplayalım dedik. Bahçenin başı var, sonu yok. Normalde saat dört gibiydi. Saat yedide kapanma saatiydi. Ve inanın o kadar hızlı zaman geçti ki, çünkü inanılmaz büyük, dediğim gibi uçsuz bucaksız tarlalar. Bir tarafından diğer tarafına giderken üç saati bitirmişiz. Domateslerimizi, sebzelerimizi yüklendik. Bu arada kendimizi çok fazla kaptırmışız. Tam yüz otuz beş kilo domates toplamışız. Neyime güvenip de o kadar topladım inanın ben de bilmiyorum. Bir <laughs> çukurun içerisine düştüm, imdat diye bağırasım geldi o anda ama artık iş işten geçmişti. Ödemesini yaptık, arabaya yükledik. Şimdi işin en eğlenceli kısmına geçiyoruz. Hemen arabayı kapatıp eve geçiyorum. Ben tabii akşamdan başladım domatesleri yıkamaya, soymaya ama eve geçtikten hemen sonra öncelikle çiçekleri saksıya yerleştirdim. İçerisine de bir iki damla çamaşır suyu sıkıyorum. Bu çiçeklerin ömrünü daha da uzun tutmasına yardımcı oluyor. iki üç günde de bir de suyunu değiştiriyorum ve her yenilediğimde de bir iki damla çamaşır suyu. İnanılmaz güzel oluyor. Bu çiçeklere çok çok yakışıyor. Şimdi artık domateslerimizi yıkayabiliriz. Ben burada size sabit bir ölçü vermeyeceğim. Çünkü beş kilodan da yapabilirsiniz, yüz beş kilodan da yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı.
Yapacağınız kadar domatesi, ilk önce menemenlik sos tarifi veriyorum. Domatesleri güzelce yıkayıp baş kısmını kestikten sonra sıcak suyun içerisine atıp böyle biraz kabuğu rahat soyulana kadar, bu bazen yirmi beş otuz saniye, bazen bir dakikayı bulabiliyor. Ama domateslerin çoğunluğuna göre çok fazla bekletmeyin, kesinlikle haşlanmasın. Çocuklardan ben yardım aldım bu kısımda. İyi ki varlar, çok yardımcı oldular. Allah onlardan <laughs> bin kere razı olsun. En azından bu yükümü hafiflettiler. Ve ben sırasıyla bütün domatesleri hiç üşenmedim. Hepsinin suyunu tek tek sıktım. Bu işlemi neden yapıyoruz? Çünkü domates kaynamaya başlayınca suyunu salacaktır. Hatta fazla suyunu da ve üzerindeki köpüğünü de ekstra alıyorum. En azından hani domatesin suyunu sıktığınızda işinizi biraz daha kolaylaştırmış olacaksınız. Soyduğumuz kabukları da kesinlikle çöpe atmıyoruz. Onları ayrı bir tencerede kaynatıp blenderdan çektim ve demir süzgeç yardımıyla da süzüyorum. Bu da domatesin o aslında kabuğunda olan pigmentlerin, renk, renklerin, e, menemenin sosuna geçmesini sağlıyor. Eğer kabuğuyla yaparsanız da sorun olmaz. Hani uğraşamam derseniz kabuğuyla da direkt yapabilirsiniz. Ama bu şekilde yaptığınızda hem kabuğu hem de rengi kabuğundan arınmış ama rengi de muhteşem olmuş oluyor. Diğer türlü kabuğunu soyup hiç kullanmadığınızda rengi soluk kalıyor. Tabii bu videom birazcık uzun olacak. İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Lütfen bu kısma kadar izlediyseniz küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu kısımda neler yaptığımı hemen anlatayım. Biberleri küçük küçük doğradıktan sonra kızgın yağın içerisine atıyorum. Dikkatinizi çekerim. Bu su değil, kızgın yağın içerisinde kızartıyorum. Sonradan ilave edeceğim. Domatesleri büyük büyük ilave ettiğim için blenderdan bir iki tur çektim. Püre yapmıyorum kesinlikle. Sadece biraz daha küçük durması için blenderdan çekiyorum. Ve kızdırmış olduğum, yani iyice kızartmış olduğum biberleri üzerine döküyorum. Bu arada tuzunu da ilave ettim. Damak tadınıza göre tadına bakıp tuzunu ayarlayabilirsiniz. Ben bu büyük tencere için neredeyse dört beş yemek kaşığı ilave ettim. Hani tuzu tuzlu muydu? Değildi. Sonra da, da gerekirse ihtiyaç durumuna göre açtıktan sonra kavanozları ilave ederim diye düşündüm. Çünkü kullandığım tencere, aslında tencere demek ayıp olur, kazan çok büyük. Ee, şu an tam kilosunu hatırlamıyorum ama neredeyse bir kırk kiloya yakın diyebilirim. Kavanozların hepsini doldurduktan sonra ağız kısmında eğer varsa yağlı kısmını güzelce arındırın, temizleyin. Kaynatmış olduğunuz kapakları iki veya üç geri ve ileriye sıkıca kapatıyoruz.
Ben bu vakumlama işlemini her zaman yapıyorum. Eğer yapmazsam benim kapaklar atıyor. Ama mesela ablam bu işlemi uygulamıyor. Onun kapakları atmıyor ve kapakları da kaynatmıyor. Herkesin eli mi farklı, tekniği mi farklı inanın bilmiyorum. Belki kapaktan da kaynaklanıyor olabilir. Yıllardır hep bu şekilde hazırlarım. Ve böyle yaptığımda asla kapak atmıyor. Ama kapağını kaynatmadan, bu şekilde vakumlatmadan yaptığımda mutlaka oldukça fazla fire veriyorum. Şimdi gelelim fasulyeli konservemize. Bunu da aynı menemen hazırlar gibi hazırlıyorum. Hiçbir fark yok. Domateslerin hepsini yine soydum, kabuğundan ayırdım. Üzerine kabuklarını tekrar blenderdan çektikten sonra süzerek ilave ettim. Çocuklar hiç bitmek bilmeyen bir domates soyma işleminin içerisindeler. Bildiğiniz küçük işçi çalıştırıyorum. <laughs> İsyandalar ama çaktırmıyorum artık. Gerçekten çok çok emekleri geçti. Allah razı olsun tekrardan. Yani şu videonun içerisinde artık kaç defa diyeceğim bu cümleyi bilmiyorum ama gerçekten çok yardımcı oldular. Yani çok isteyerek olmasa da bu kısım aramızda kalsın. Dediğim gibi aynı menemen işlemini tekrar uyguluyorum. Bu defa menemeni yarısına kadar azalttım. Kavanozlara doldurdum çünkü yeşil fasulyem çok değildi. Fasulyelerimi haşladıktan sonra domates sosunun içerisine ilave ediyorum. Fasulyeleri de ilave ettikten sonra biraz daha karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bu arada hani domatesin suyunu ayırmıştım ya, fasulye için onu dökmedim. Bir kısmını fasulyenin üzerine döktüm. Biraz daha sulu olmasını istediğim için. Çünkü menemende katı, fasulye yemeğinde yani fasulye konservesi de biraz daha sulu olmasını istediğim için ama kıvamını görüyorsunuz. Hiç de o kadar sulu değil. Gerçekten böyle lezzeti de kıvamı da muhteşem bir tarif oldu. Konserveleri hazırlayana kadar şu ocağı kaç defa sildim, dili olsa da söylese artık isyan etti <laughs> her defasında sil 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 tekrar baştan başla. Ve fasulye konservelerin hepsini yaptıktan sonra onları da kaynattım, kenara aldım. Şimdi sıra en kolay, en basit ve en lezzetli domates sosunda. Ben bu sosu özellikle lahmacun, pizza, çiğ köfte ve daha birçok tarifte kullanıyorum. Buna domates çorbası da dahil.
Bu defa kabuklarını soymadan hazırlıyorum. Çünkü o kadar çok yaptım ki inanın artık ben benden geçtim yani. Bunların kabuklarını soymadan yaptım. Vaktiniz varsa aynı menemende olduğu gibi yine kabuklarını soyup ayrı kaynatıp blenderdan çekip içerisine süzdürebilirsiniz. Ama hiç o işe girmedim. Geçen sene de bu şekilde yapmıştım. Oldukça pratik ve lezzetliydi. Yine aynı yöntemle yaptım. Hiç kabuklarını soymadan. Üzerine tuzunu ilave ettikten sonra blenderdan pürüzsüz olana kadar çekiyorum. Bu kısım önemli. Eğer hiç kabuk sevmiyorsanız dediğim gibi diğer işlemlerde olduğu gibi yapabilirsiniz. Ama ben daha böyle pürüzsüz olana kadar blenderdan çekmeyi tercih ettim. Ve kavanozlara dolduruyorum. Artık tek tek olacak iş değil, seri üretime geçiyorum. Bildiğiniz fabrika imalatına başladım. Yani bir maşallahınızı alırım gerçekten. Bu yapım aşaması benim tam olarak bir günümü aldı diyelim. Bir günde bahçede topladım zaten. Toplamda iki günüme mal oldu ama değdi mi? Değdi. Maşallah, subhanallah. Hepsi de çok güzel oldu. Toplamda tabii hala yapmadığım domatesler de var. seksen kavanoz çıktı. Çoğunluk büyük olanlardan. Bunlar da iki yüz elli üç yüz milim olan. Yani hepsinin toplamında seksen adet konserve yapmış bulunmaktayım. Tabii hala beni bekleyen buzdolabında ve dışarıda domateslerim de bulunuyor. Tekrardan bunları da yine vakumlama için tencereye doldurdum. En az yirmi beş otuz dakika kadar tencerede kaynatıyorum. Kaynar suyun içerisine alıyorum hepsini sıcak sıcak. İster bir gece üzerine sofra bezini çekin, ister bir gece soğuması için tencerede bırakın. Tamamen size kalmış. Benim tencerede bıraktığım da oldu. Sofra bezinin altında beklettiğimde ve sonucu bu şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Hayalimdeki yemekler iftiharla sunar. <laughs> Gerçekten artık öyle diyesim geldi. Çünkü iki günün sonunda inanılmaz yorgun ama bir o kadar da mutluydum. Çok şükür bu senede konservelerimin hepsini yapmak nasip oldu. Bu arada videomu bu kısma kadar izlediyseniz küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kaydetmeyi de unutmayın ki sonraki zamanlarda aramayın. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet, bal, şifa olsun. Detaylı tariflerimi de açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hadi bize afiyet, şifa olsun. Size de fikir olsun. Bu arada hemen neler yaptığımızı kısaca şöyle göstereyim. Fasulye konservesi yaptık. Bol domates soslu. Menemenlerimizi hazırladık. En lezzetli şekilde. Bir de klasik domates sosu. Bu domates püresini çiğ köfte, E, lahmacun, pizza ve birçok e, tarifte kullanabilirsiniz. Hatta yemeklerde, domates çorbalarında bile kullanabiliyorsunuz. Aşırı lezzetli ve pratik oluyor. Benim yıllardır yaptığım tariflerim bunlar. Size de fikir olsun diye paylaşmak istedim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. <laughs> Video mu? Ben de fotoğraf zannediyorum.